Heh, gel. Bak. Kara kedi gibi girdin aramıza. Kara kedi gibi girdin aramıza. Al kızını vur duvara. Al kızını vur duvara. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Kara kedi gibi <laughs> girdin aramıza. Kara kedi gibi girdin aramıza. Al kızını vur duvara. Al kızını vur duvara. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Kara kedi gibi girdin aramıza. Kara kedi gibi girdin aramıza. Al kızını vur duvara. Al kızını vur duvara. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Kara kedi gibi girdin aramıza. Kara kedi gibi girdin aramıza. Al kızını vur duvara. Al kızını vur duvara. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Al kızını vur duvara. Al kızını vur duvara. Salla salla vur duvara. Hadi başlıyoruz yeniden. 1, 2, 3. Kara kedi gibi girdin aramıza. Kara kedi gibi girdin aramıza. Al kızını vur duvara. Al kızını vur duvara. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Kara kedi gibi girdin aramıza. Kara kedi gibi girdin aramıza. Al kızını vur duvara. Al kızını vur duvara. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Kara kedi gibi girdin aramıza. Kara kedi gibi. Babacığım. Hadi yeniden yeniden buraya bak, buraya. Oraya değil. Gel bakayım şimdi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Kara kedi gibi gidin aramıza. Kara kedi gibi gidin aramıza. Al kızını vur duvara. Al kızını vur duvara. Salla salla vur duvara. Babam olmuyor ama gülüyorduk biraz önce. Kara kedi gibi güldün aramıza. Bitti, tamam.